Özle biçim arasındaki münasebeti anlamadan bir şeyler anlamaya çalışmak beyhudedir. Yani form, muhteva. Biz insanlar bir şeyi ancak onun girdiği kılıkla tanıyabiliriz. Yani bir şeyin bir şekli vardır. Mutlaka. Şekilsiz bir şeyi tanımak bizim ruh durumumuza müsait bir şey değil. Yani böyle bir şey yok. İnsan olarak mutlaka bir şekil görmek isteriz. Ama bu şekil aldatıcı olabilir. Bu şekil temsil ettiği şeyi taşımıyor olabilir. Sahte olabilir. Ama öz ancak bu şeklin bize ulaştırdığı bir şeydir. Yani bir şeyin özü konusunda bahis açacaksak, bir şeyin özünden bahsedeceksek önce şeklini bilmemiz lazım. Dolayısıyla şeklini kaybetmiş olanın özünün olması ihtimali yoktur. Ama özünü muhafaza eden kendine yeni bir şekil bulur. Anlatabiliyor muyum? Yani bu iş aslına bakalım arkadaş dediğin zaman önce o aslı bize yaklaştıracak, o aslı tanımamıza imkan verecek olan biçimden bahsetmemiz lazım. Biçimsiz öz olmaz. Ama özsüz biçim olur. Bir ağaç kuruduğu zaman gene ağaç şeklindedir. Ama gerçekte ağaç değildir. Kurumuştur, canlı değil. Ama ağaç gibi işte. Yani gerçek bir ağaç değil ama kuru bir ağaç işte. Ama siz bana ağacın özünü gösteremezsiniz. Yani biçimi yoksa, tamam, özü yoksa biçim reddedilebilir. Sen Sahtekarsın dersin. Ama bir insanın dürüst olduğunu anlamanın yolu da gene onun biçimiyle varlığı arasındaki intibaktan geçer. Yani biri yalancı, biri doğrucu. Ama ikisi de laf söylüyor. Biri yalan söylüyor, biri doğru söylüyor. Birinin yalan, birinin doğru söylediğini nasıl anlayacağız? Hangisinin söylediği işimize geliyorsa oradan anlayacağız. Yani kendimiz yalancıysak yalancıyı beğeneceğiz. Kendimiz doğrucuysak doğrucuyu beğeneceğiz. Onun için öz öze bakışır. Ama özün öze bakışması için önce biçim lazımdır. Biçimsiz, şekilsiz. Onun için biz millet olarak yazımızı geri alamadıkça